Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba çocuklar. Bugün sizinle toplama ve çıkarma işlemiyle alakalı problemler çözeceğiz. Haydi bakalım başlayalım. Evet, ilk sorumuz geldi. Tavanımda asılı 15 tane yıldız var. Bu yıldızlara 10 yıldız daha ekledim. Fakat bu yıldızların 8 tanesi yere düştü. Son durumda tavanımda kaç tane yıldız kaldı? Öncelikle cümle cümle yapalım isterseniz. Tavanımda önce kaç tane yıldızım vardı? 15 tane. Bu yıldızlara 10 tane daha ne eklemişim? Yıldız eklemişim. Eklemek demek toplama olduğundan dolayı 15 ile 10'u topluyorum. Cümle cümle gidiyorum şu an. Toplayalım. 5, 2, 25 tane yıldızım var artık. En son cümlelerden bir tanesine baktığımda fakat bu yıldızların 8 tanesi yere düşmüş. 8 tanesi yere düştüğüne göre demek ki tavandaki yıldızların sayısı azalacak. Azalacağından dolayı çıkarma işlemi yapacağız. O yüzden 25'ten de 8'i ne yapıyorum? Çıkarıyorum. Buradan 5'ten 8 çıkmaz. 15'ten 8 çıktığı zaman kaç kalır? Tabii ki de 7 kalacak. Sonra buradan bir tane onluk aldığım için burada 1 kalacak ve 1'i de aşağıya indiriyorum. Son durumda tavanımda kaç yıldız kaldı diyor. Son durumda tavanımda 17 tane yıldız kalacak. Gelelim diğer soruya. Arkadaşlarımla beraber bir paket kuru yemiş aldık. O pakette 98 adet kuru yemiş olduğunu, ben ise 87 adet olduğunu söyledim. Saydığımızda ise içinde sırasıyla 30 adet üzüm, 20 adet fındık ve 24 adet fıstık olduğunu gördük. Sonuç olarak kimin tahmini sonuca daha yakındır? Şimdi arkadaşım ve ben, o ve ben diyelim. Arkadaşım 98 tane içinde, yani o paketin içerisinde 98 tane kuru yemiş olduğunu söylemiş. Ben ise 87 adet olduğunu söylemişim. Sonra teker teker bakmışız ve saymışız. İçinde 30 tane üzüm olduğunu, 20 tane fındık olduğunu ve 24 tane fıstık olduğunu görmüşüz. Tek tek saymışız. Bunları öncelikle bir toplayalım. Bakalım topladıktan sonra arkadaşım mı yoksa ben mi daha yakın bir sayı söylemişim görelim. Buradan toplayalım. 4, 3, 4, 5, 6, 7, 74 olarak yazıyoruz. Ve 74 sayısı 87'ye mi daha yakın yoksa 98'e mi?
74 sayısı tabii ki de 87'ye daha yakın. O yüzden arkadaşım değil, ben sonuca daha yakın bir tahminde bulunmuşum. Gelelim yeni soruya. Pazarda satmak için bir kasa limon ile yola çıktım. Kasada toplam 64 adet limon vardı. Birinci müşteri 5 adet limon aldı. İkinci müşteri 6 adet limon aldı. Ve üçüncü müşteri 7 adet limon aldı. Son olarak kasamda kaç tane limonum kaldı? Öncelikle kaç tane limonum vardı kasamda? Şöyle bir kasam var. Bu kasamda 64 tane limonum vardı. Birinci müşteri, ikinci müşteri ve üçüncü müşteri bakalım kaçar tane limon almışlar. Birinci müşteri 5 tane limon aldı. İkinci müşteri 6 tane limon aldı ve üçüncü müşteri de 7 tane limon aldı, değil mi? 7 tane limon aldı ve en son bunları topluyorum. Çünkü toplamda kaç tane limon satılmış onu göreceğiz. 5, 6 daha 11. 11'e 7 eklediğimde 18 çıkıyor ve toplamda 18 tane limonu satmışım. Benim kasamda 64 tane limonum vardı. 18 tanesini sattım. Geriye kaç tane kaldığını soruyor. O yüzden 64'ten 18'i çıkarıyorum. 4'ten 8 çıkmaz. Sol taraftan bir tane onluk aldığım zaman 14'ten 8'i çıkarıyorum. 6 kalıyor. Buradan bir onluk aldığım için burası artık 5 olacak. 5'ten de 1'i çıkardığımda 46 tane limonum kalıyormuş. Gelelim yeni soruya. Bir fındık ağacında 79 tane toplanması gereken fındık kalmış. Bir tane ağacım var, fındık ağacım var ve bu fındık ağacında toplamda 79 tane fındık kalmış. Fındıkları toplamaya başladığımda ilk 13 tane fındık topladım. Sonra 6 fındık kendiliğinden aşağı düştü. Ve son olarak 14 fındık daha topladım. Geriye toplamam gereken kaç fındığım kaldı? İlk olarak 13 tane fındığı toplamışım. Sonra 6 tane fındık kendiliğinden aşağıya düşmüş ve en son 14 tane daha fındığı kendim toplamışım. Sonra diyor ki geriye toplamam gereken kaç tane fındık kaldı diyor. Öncelikle topladığım ve yere düşen fındıkları, yani ağaçtan yere düşen ve ağaçtan topladığım fındıkların sayısını beraber bir toplayalım. Yani bu üçünü bir toplayalım.
Bakalım 6, 3 daha 9. 9'a 4 eklediğim zaman 13. 13'ün 3'ü elde var 1. Buradan da 3 şeklinde yazıyorum ve 33 tane fındığın toplandığını ve yere düştüğünü görüyorum. Benim ağacımda toplamda 79 tane fındığım kalmıştı. Ben bu 79 tane fındığın 33 tanesini toplamışım. Bakalım geriye toplamam gereken kaç tane daha fındık varmış beraber bulalım. 79'dan 33'ü çıkartıyorum. 9'dan 3 çıktı 6. 7'den 3 çıktı 4. Yani geriye toplamam gereken daha 46 tane fındık var ağaçta. Gelelim yeni soruya. Günlük sağlığımız için içmemiz gereken ortalama 12 bardak suyun önce 5 bardağını, sonra 4 bardağını içtim. Geriye içmem gereken kaç bardak suyum kaldı? Şuraya 12 bardağı yazalım bir. Bu 12 bardağın önce 5 bardağını içmişim. Sonra 4 bardağını daha içmişim. Bunları bir toplayalım. İçtiğim bardak sayısını bir bulalım. 9 bardak içmişim. Toplamda 12 bardak içmem gerekiyor. Ne diyor? 5 bardak içtikten sonra ve 4 bardak içtikten sonra geriye içmem gereken kaç bardak olduğunu soruyor. 12'den 9'u çıkardığımda 3 bardak kalıyor. Demek ki günlük içmem gereken miktar 12 bardak olduğu için 9 bardağını içmişim. 3 bardak daha içersem günlük miktarı tamamlayacağım. O yüzden cevabımız 3. Gelelim yeni soruya. Bir kalemlikte 2 düzine kalemim var. Başka bir kalemlikte 2 deste kalemim var. Bu iki kalemliği birleştirdiğimde toplamda kaç kalemim olur? Öncelikle düzine ve destenin ne olduğunu hatırlayalım. Düzine ve deste. Düzine kaça eşitti? Evet, 12. Peki deste? 10'a eşit. Evet, kaç düzine kalemim vardı? 2 düzine kalemim var. Demek ki 2 düzine olduğuna göre 12 ile 12'yi ne yapmam gerekiyor? Toplamam gerekiyor. Buradan da sonucum 24 çıkar. Sonra ne diyor? Başka bir kalemlikte de 2 tane deste kalemi varmış. 2 deste olduğu için bir tane daha 10 yazarım yanına. Buradan da 20 gelir. Sonra ne diyor? Bu iki kalemliği birleştirdiğinde toplamda kaç tane kalem olduğunu soruyor. Demek ki 24 ile 20'yi ne yapacağım? Toplayacağım. Buradan da toplama işlemini tamamlıyorum. 4, 4. Demek ki iki kalemliği topladığımda toplamda 44 tane kalemim olmuş.
Gelelim yeni soruya. Bir kolyede 34 tane boncuk var. Kolye kırılıp yere düştüğünde 13 tane boncuk etrafa dağıldı ve ben sadece 8 tanesini bulabildim. Son durumda kolyede kaç tane boncuk kalmıştır? Şimdi 34 tane boncuğu olan bir kolye yere düşüyor ve kırılıyor. 13 tane boncuk etrafa dağılıyor. İstiyorsanız etrafa dağıldığından dolayı ben bu 13 tane boncuğu ilk olarak çıkartıyorum. Çünkü etrafa dağıldığına göre o 13 tane boncuğu ilk olarak çıkardığımda 1, 2, 21 tane boncuk kalıyor elimdeki kolyede. Fakat ben diyor bu boncukların 8 tanesini bulabildim. Yani 13 tane boncuk dağıldı etrafa ama ben bu 13 tane boncuğun 8 tanesini buldum. O 8 tanesini bulduktan sonra o kolyeye geri ekleyecektir. O yüzden elimdeki bu 21 tane kalan boncuğa 8 taneyi daha eklediğim için, çünkü artık yerdeki boncukları buldum, 29 tane boncuk oluyor. Yani artık elimde kalan boncuk miktarı 29 tane. İsterseniz bu şekilde de çözebilirsiniz. İsterseniz şu şekilde de. Benim 34 tane boncuğum vardı. Evet. 13 tane boncuk etrafa dağılmıştı. Fakat ben bu 13 tane boncuğun 8 tanesini buldum değil mi? 13 tane boncuğun 8 tanesini bulduysam kaç tanesi etrafa dağılmıştır? Şöyle buluruz. 13 tane boncuk etrafa dağıldı ve bunun 8 tanesini buldum. Ben kaç tanesini bulamadığımı nasıl bulurum? Çıkarma işlemini tamamlayarak. Buradan 13'ten 8'i çıkardığım zaman kaç kalır? Evet, 5 kalır değil mi? 13'ten 8'i çıkardığım zaman 5 kalıyor. Sonra bu 5 tane boncuk ne oldu? Etrafta kayboldu. Kayboldu. Ve benim 5 tane boncuğum gitti. Demek ki ben 34 tane boncuğu olan bir kolyeden bu 5'i çıkardığım zaman ki 29 kalacak gene, o elimde kalan boncuk miktarı 29 olacak son durumda. Fark ettiyseniz bu şekilde de çözebilirsiniz. Bu şekilde de. Her ikisi de aynı sonucu verecek. Evet, gelsin yeni sorumuz. Bir deste ve bir düzineyi toplayıp sonuca kazanmak sözcüğünün harf sayısını eklediğimizde sonuç ne olur? Öncelikle destemiz neye eşitti? 10'a. Peki düzine neye eşitti? 10, 2'ye. Bunu bir toplayalım. 22. Sonra bu 22'ye kazanmak sözcüğünün harf sayısını eklememizi istiyor. Kazanmak sözcüğü şöyle yazalım buraya.
Kazanmak sözcüğü kaç harfli? Sayalım beraber. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 harfli. Sonra bu 22'ye 8'i ekliyorum. Buradan da 30 geliyor. Demek ki sorumuzun cevabı neymiş? 30'muş. Evet, gelsin yeni sorumuz. Annem 50 yaşında ve ben annemden 25 yaş küçüğüm. Annem ve benim yaşımın toplamı kaçtır diyor. Öncelikle bu soruyu çözmeden önce buraya bir tane annem yazıyorum. Buraya da ben yazıyorum. Yaş problemlerini bu şekilde belirterek çözerseniz kafanız karışmaz çocuklar. Annem kaç yaşındaydı? 50 yaşında. Ben de annemden 25 yaş küçükmüşüm. Yani 50'den 25'i çıkardığım zaman ben kaç yaşındayım bulur muyum? Evet, bulurum. Buradan 5 ve 2, yani ben 25 yaşındaymışım. Annem kaç yaşındaydı? 50 yaşında. Peki ben kaç yaşındayım? 25 yaşındayım. Son durumda ne diyor? Annem ve benim yaşımın toplamı kaçtır diyor. Annem 50 yaşındaydı. Ben de en son bulduğuma göre 25 yaşındayım. Bu ikisini topluyorum. 5, 7. Demek ki annem ve benim yaşımın toplamı kaçmış? 75'miş. Gelelim yeni sorumuza. Babam 50 yaşında. Ben ise 23 yaşındayım. Kardeşim ise babamla benim yaşımın farkından 5 yaş daha azdır. Bu durumda kardeşim kaç yaşındadır? Bunu şu şekilde bulacağız çocuklar. Babam, ben, kardeşim. Bunu bu şekilde yazarsınız. Yazdıktan sonra babası 50 yaşında, ben şöyle ayıralım, 23 yaşındayım. Kardeşim kaç yaşında şu an bilmiyorum. İşlemi devam ettirelim. Ne diyor? Kardeşim diyor, babamla benim yaşımın farkından, öncelikle burayı yapalım isterseniz. Babamla benim yaşımın farkından, yani çıkarma işlemi yapmamızı istiyor. 50'den, babam 50 yaşında, ben de 23 yaşındayım. Öncelikle bunu çıkarmamızı istiyor. Bir çıkaralım isterseniz beraber. 7, 27 çıktı. Sonra bu 27'yi alıyorum. Cümleye devam ediyorum. 5 yaş daha azdır. Yani bu 27'den 5 yaş daha azmış. O yüzden 27'den 5'i çıkarıyorum ve 2, 2, 22 kalıyor. Demek ki kardeşim kaç yaşındaymış? 22 yaşında.
Evet, sorularımızı bu şekilde tamamladık. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.